İlişkinin kötü gittiğini, sana iyi gelmediğini biliyorsun ama bir türlü kopamıyorsun. Yazılar okuyup videolar izliyorsun. Evet, bu adam, bu kadın şöyleymiş diyorsun. Kendi kendine teşhis koyuyorsun ama sonrasında her şey yine aynı. Peki neden böyle ilerliyor? Yani iyi gelmediğini bile bile neden kopamıyorsun? Gel beraber bu videoda inceleyelim. İlk neden boşluk duygunuzun çok yoğun olması olabilir. Bazen boşluk duygun o kadar yoğun, o kadar derindir ki ona temas etmektense acı çekmeyi tercih edersin. Acı çekmek hiçlikten iyi gelir. Üstüne bir de acı çekmekten haz alan, kendine acıyan ve arabesk duyguları olan bir tarafın da varsa işler iyice içinden çıkılamaz bir hale gelebilir. Bir diğer neden kişisel gelişiminle fazla ilgilenmemek olabilir. Günümüzde terapilere, psikolojiye, kişisel gelişime ilgi arttı ve dünya aslında aldı başını gitti. Dünya başını alıp giderken sen oturduğun yerden sürekli kendine hayıflanarak, hiçbir şekilde harekete geçmeden sorunlarının çözülmesini beklersen maalesef daha çok beklersin. Bu nedenle kendi kişisel gelişiminle ilgilenmek, bu yönde eğitimlere katılmak, kitaplar okumak veya terapiye gitmek senin neden zarar veren döngüler içinde olduğunu ve sürekli bu döngülere girip çıktığını anlamlandırmana yardımcı olabilir. Yeni şeyler denemek demişken bazen döngülerini kırmak konfor alanından da çıkmak demektir. Kendini geliştirmek için girdiğin yollarda zaman zaman yeni şeyler denemen, geçmişine gitmen, kötü anılarla yüzleşmen ve belki bir parça kötü hissetmen gerekebilir. Ama senin sürekli iyi hissetme ihtiyacın varsa bu nokta senin zarar veren ilişkilerden kopmanı zorlaştırabilir. İlişkinin acısı 5 birim, çocukluk yaşantılarının acısı 10 birimdir. Sen yine acı çekiyor olursun ama daha az bir seviyede çekiyor olursun. Bu yüzden de bildiğim acı bana yeterli der, gerçekçi acılarla ve çözüm yollarıyla da ilgilenmezsin. Bazen insanın partnerine karşı çok yoğun bir kurtarma duygusu olur. Ya ilişkimiz kötü biliyorum ama o da zor durumda, zor bir çocukluk yaşamış vesaire gibi düşünceler aklından geçebilir. Unutma ki kimse kimseyi kurtaramaz. İnsan isterse kendini kurtarır. Bence burada başkasının acılarıyla uğraşarak, onun sorumluluğunu üstlenerek kendi yaralarından da kaçıyor olabilirsin. Ve son eklemek istediğim neden aktarımlarımız. Yaşadığın ilişkilerdeki insanları çocukluğunuzdan kim yapıyorsunuz? Bizler halledemediklerimizi farklı figürler bularak tekrar tekrar yaşıyoruz. Bu yüzden bu seçtiğim partner geçmişindeki hangi kişinin, hangi olayın tekrarı, bunu bulmak önemlidir. Ve bu iki insanı birbirinden ayrıştırman gerekir. Bu videoda zararlı ilişkilerden neden kopamıyorsun? Bunlardan bahsetmek istedim. Eminim ki oturup konuşsak farklı maddeler de bulabiliriz. Eğer aklına gelen benim bu videoda bahsetmediğim maddeler olursa lütfen videonun altına yaz.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal.